Hey GG man, right, like that was really good gameplay bro, you know, like holy shit man. You're such a good player. Adamın taktiği şu abi. <laughs> Buradan gelir de buradan gelince vuracağım.
Muyuz?
Evet, fightlamamız lazım.
Sağımız var.
Sağımız yok.
O compound var sağda compound.
Çocuklar üstü tepenize duracak.
Nereye Tepeyle mi fightlayacağız?
Tepenize durdular ya çocuklar. Sanırım ya da gittiler, anlamadım. Arabalar gidiyor da önümüze.
Compound'dan kask alabilir miyim acaba compound?
Yok ya, boş ver.
Yoktu. Adam var. Hay ana.
Smoke'layın abi.
Sniper'ınıza ya sokacağım.
Smoke lütfen.
Güzel burada bak.
Smoke'tan al, smoke'tan al. Lan ödüm koptu. Kim sıktı lan buna? Ha, bu sıkmış. Tepki sürem acaba kaç saniyeydi ya? O adama dönüp headshot atmam kaç saniyeydi acaba böyle? Bayağı hızlı tepki verdim çünkü. Abi 3x çok kötü ya. Oy. 3x mükemmel bir şey ya.
Almıştım da ondan kalma yani.
Ha, parayla aldın ha.
Aynen.
Sen niye hesap aldın ki?
Ya skin'i falan vardı. Parayla almadım gerçi de.
Abi sikine
Bedava şey verdi.
de para vermezsin.
Hediye ya bilgisayar aldığımda içinde Steam hesabı vardı.
Kendi skin yok muydu kardeşim? Heh.
Onu hediye verdi.
Ha.
O
Ha. Anladım. Tamam. Hele şükür beyler, hele şükür beyler. 14 kere headshot yedim benden. Hala ölmüyor ya. Hala kaskı gitmiyor ya. Azim ya çocuktaki. Helal olsun lan. Pistol pistol. Lan dülüye girdim. Öyle elinden alırlar kardeş. Öyle elinden alırlar. <laughs> Ya kıyamam ya, ne yapalım lan. Dönemiyordu arkasına. <laughs> Ha, kıyamam ya. Yere yattı orada. Normalde şeyle öldürmüştüm bunu. Tavayla falan. Ne oluyor lan bir anda, nasıl şey oldu o çocuk? Lan. Bir yüz gördüm ya. Bir yüz gördüm. Bunu soldan alacağız bunu. Phase 5 zaten. Volcano kill aldı değil mi? Ona ne vurdu? Hayır! Hayır! Oh! Küçük küçük. Aslında çok vurmuyorduk az ya. Keşke koşsaydım. En alt katta sanırım. Lan keşke o vektörü atmasaydım. Bro bu nedir ya? Bu yere basıp böyle Z basıp oyun oynamalar. Bir de totem atıyor ya. Yani
Sen shiftliyor mu?
Evet.
Evet.
Niye bu da yavaş gidiyor lan?
Solumuzdan da başka Uaz gidiyor. Biraz driveway.
Kanka drive by yalan mı şu anda? Drive by oldu kanka.
Sağlı sağlı sağlı. Sağlı.
Oha!
Safe misiniz?
Hile drive by'ı yaşadık kanka. Ay ya sen öyle deme ama bir konuşsaydık ya. Böyle bir infaz etme şekli yok. Ha böyle bir şey yok yani. Bir konuşup dertleşseydik her şeyden önce. Ya of ya gelsene buraya. Allah aşkına gelsene. Allah adı verdim gel. Görem de senin nereden sıktığını. Hadi. Benim açım çok kötüydü oraya. Ananı avradını senin ben soyunu sülaleni. Abi ne yapıyorsun sen? Ya bir tipe bakar mısın? Bunlar ne ya?
Oo Ömer kardeşim. <laughs> Bir tanecik kardeşim benim ya. Ömer kardeşim bak, Steam'e giriyorsun, sağ tıklıyorsun PUBG'ye, oradan özellikler deyip oyunu kaldır seçeneği var. Ben yani şu adam ölmedi ya, yani ben bir şey demiyorum ya. Onu senin. <laughs> Oğlum ya of. Var. Ben mi alacağım lan onu? Ben aldım bunu. Has. Hadi canım ya, bırak gözünü. Ya bırak. Allah Allah. Bırak. Hayır. Kimse bana şu an bunun mantıklı açıklamasını yapamaz ya. Hani anlıyor musun abi? Bugün böyle şeyler yaşıyorum yani. Abi yok böyle bir şey ya. Ay Allah. Oyundan. Allah. Eğer o rezon ölürsen var ya, seni vururum oyun. Adama ölmedim. Abi neden bu oyunda varsın sen ya? <laughs> Ya abi ya. Çok da güzel oynamıştık var ya. Ne oluyor lan?
What?
What? Öyle ölürsün işte kardeşim. <laughs> Ay ay, anca böyle bir şey olabilirdi zaten. Hani başka bir şey olamazdı ya. 10.000 days vurdum abi. Hadi. Hadi bakayım. Hangimiz daha iyi gördük. Ha, hadi bakayım. Ne oldu lan 10.000 days? Oynanır üstüne ha. Bir daha vurdum. Bir daha ana... Yani başka bir şey yaptım bu sefer. Bu çünkü vurmak dersem hafif kalır yani. Oğlum hareket etmedi.
Bu değil de sanki kill alan. Bu muydu lan? Oğlum ben, lan ne yapıyordu aynı kampanta iki kişi? Selamünaleyküm. Ya böyle değişik şeyler yapıyorum ya, böyle hani böyle alışılagelmiş olay bir değil yani bu. Böyle PUBG'nin farklı bir boyutunda yaşıyorum ben ya. Ey Cici man. Adını senin ben ödüm koptu ya. Ya oğlum. Hayır ya, bak bu oyun gelecekti bu arada ya.